Minişler okulda. İyi seyirler. Kanka ya, sence bugünkü ders ne olacak? Bilmiyorum ki. Eh, zaten zil çaldı. Yeni öğrencinin de geleceğini duydum. Yeni öğrenci mi? Ben asla yeni öğrenciye katlanamam. Sisi lütfen sus. En arkadayız diye kuduracağız diye bir şey yok. Aslında var ama kudurmayalım. Umarım benim yanıma oturmaz. Sen ummaya devam et pe köpüş. Eh, düştüm. Gir. Merhaba öğretmen hanım. Ee, şimdi biz bugün bu sınıfa bir sürü yeni öğrenci gelecek. Bazıları deli deli. Bazıları deli, o yüzden katlanmaya çalışırsanız çok sevinirim. Ve bunlara katlanmaya çalışırken lütfen ve lütfen kontrol altında olun. İyi günler. Yeni öğrenciniz hemen gelecek. Gir çocuğum. Merhaba öğretmenim, ben beni müdür bu sınıfa gönderdi dört C'ye. Ben bu sınıfa yeni katılıyormuşum yani. İsmim Kivi. En sevdiğim yemek kivi mi? <laughs> Hayır, kivi. Evet öğretmenim, ne yapayım? Şimdi tam bir boş sıraya geçelim. Tamam öğretmenim. Bu sıra güzel. Ha. Sen köpüşün yanına geç. Of ya, yanıma geçmesin demiştik. Ne var bunda? Gir. Evet öğretmenim, yine ben. Bugün önemli bir şey olacak okulumuzda. O yüzden o yüzden müdür yardımcısı size davet verecek bütün o sınıfa. Ve bir sürü yeni öğrenci gelecek. O yüzden sınıfın toplamı da değişecek. Şimdi dört, dört beş tane öğrenci katılacakmış yani. O yüzden ben çıkıyorum, haber vermeye geldim. Ne güzel yeni öğrenci yağmuru. Bence iyi bir şey. Okulunuzda okulunuzun nüfuz, nüfuzu artıyor.
Bence bu kötü bir şey. Çünkü nüfus artmasını hiç sevmem. Zaten bu okula yeni geldim. Alışamıyorum. Aynen, sen de hiçbir şeye alışama be. Öf, bıktım senden. Önümüzde bir sıra boş. Acaba kim oturacak yeni öğrencilerden? Aynen, çok yeni öğrenci geliyor. Gir çocuğum, galiba bu diğer çocuk. Merhaba öğretmenim, düştüm. Ben bu müdür beni bu sınıfa gönderdi. Tek boş sıraları olan sınıf buymuş. İsmim İsmim benim ım, Keloğlan mı? Konuşsana artık. Benim adım Kiv. Im, ben Kivi'nin kız erkek kardeşim. İsmim de si, mi, e, Coco. Fortnite oynamayı seviyorum. Ve kivi gibi kivi yemeyi seviyorum. Sen buraya geç, boş yere, sisin önüne. Tamam. Bir de erkek kardeşimin bu sınıfa katılmayacağı var değil mi köpüş? Aynen ya, benim en azından kardeşim yok. Gir. Merhaba, ben Suzy. Sınıfa yeni gelenleri söylüyorum. Ben bu sınıfın öğre öğre müdür yardımcısı. Ben bu okulun müdür yardımcısıyım. Ee, ve önemli bir şey var. Sadece dörtlere, dörtlere özel bir etkinlik bu. Ee, özellikle de dört C çok güzel resim çizenleri varmış. Ve çok güzel hayal kuranlar da varmış aralarında. O yüzden dört C'yi seçtik. En önemli olan olan sınıfı. Şimdi dört C'ye ben kağıt dağıtacağım. Ama e, bu kağıtları vermeden önce iki tane daha yeni öğrencimiz katılacak bu sınıfa. Onları bekliyorum. Yani onlar gelene kadar ben şimdi e, size haber vermek istedim çocuklar. Evet ve bugün biraz zor bir gün olacak. Çünkü yeni öğrenciler geliyor. Yarış, yarışma daha da çok olacak. Ne zorlanacak ve mecburen bütün sınıfın katılması gerek. Evet, mecbur. Çüş be, bütün sınıf nasıl katılacak? Oha, ben daha yeni katıldım ve yarışma mı var? Çüş art, yok artık.
En azından zor bir yarış değil, resim yarışı galiba. En azından yaşım, resim yarışını seviyoruz. Evet çocuklar, dediğimi duydunuz. Bu ve bu yüzden de yeni öğrencileri bekliyoruz. O sırada sohbet edelim mi? Olur. Tamam çocuklar, o zaman bir dakika, kapı mı çaldı? Gir çocuğum. Merhaba, benim adım Utangaç ve utangacım. En sevdiğim renk de mordur. Belli göz renginden. Geç kızım oraya bir yere. Geçtim. Geçtim hocam. Oh be. Daha çok sohbet edecek kişi var. Sisi. Ben bıktım artık senden Sisi. Ya bıkma be. Seneyim diye bıkmış bu da benden. Galiba yine kapı çaldı. Benim adım Sosisli. Çünkü ben bir sosisli köpeğim. Sosis köpeğim. Adım Sosis. En sevdiğim renk mavi. En sevdiğim meyve ise kivi. Çok seviyorum. Üzgünüm arkadaşım. Sorun değil, zaten hep düşüyoruz. Ama ben nereye geçeyim öğretmenim? Utangaç'ın yerine geç. Tamam öğretmenim. Merhaba, sen utangaç mısın? Evet, ben de bu sınıfa yeni geldim. Galiba bu sınıfa çok kişi katıldı. Bir dakika. İh. Evet çocuklar, galiba artık müdür yardımcısı bu davetiyeleri sunabilir umarım. Evet öğretmenim, bu bütün öğrenciler geldi şimdi. Çünkü sadece üç öğrenci, üç, dört, kaç öğrenci geldi artık. O kadar öğrenci gelecekti ve ben bunları şimdi dağıtmaya başlayayım. Bir dakika hocam. Hocam evet, şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü davet var. Bunlar hepsi de sizin sınıfa umarım gelir. Çünkü bayağı bir var davetiye burada. Ve şimdi sıra sıra herkese vereceğim. Teşekkürler öğretmenim. Evet, bu bir tane fazladan oldu. Ben de bu sıraya koydum çocuklar. O yüzden belki birileri gelir ee, ve alır. Yani umarım bu sınıfa bir çocuk daha gelir. Yani en öne oturtun hocam lütfen, tamam mı? E, tamam o, o zaman. E, o zaman ben çıkıyorum çantamı alıp. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. Umarım bebek bir öğrenci gelmez ya da gelsin ya, boş ver.
Aa, girin. Merhaba çocuklar, ben bu okulun başkan yardımcısıyım. Başkanıyım. Başkan yardımcısıyım daha doğrusu. Başkan bu sınıftaymış. Aslında başkan bu sınıfta değilmiş. Ben başkanmışım ve öğretmenler beni bu sınıfa geçirtti. Yani bu ön sıraya oturabilir miyim hocam? Tabii ki de. Aa, ne davetiyesi bu? Bir tane resim davetiyesi. Galiba. Hiç kimse bilmiyor. Tamam mı? O zaman öğretmenim, ben bunu çalışayım evde. Zaten bir sürü proje yapıyorum ben. Evimde bir sürü projeler tasarlıyorum yani. Bu normal bir şey. Ya bir tane daha sınıfa kız geldi. Sen erkek değil miydin? Değil miydin? Ben erkeğim. Ha, tamam. Sisi sen kız mısın? Sen kız mısın Sisi? Ben de erkeğim. Sadece ismimi annemler kız koydu. Gir. O biz sen annemin sözünü nasıl dinlemezsin? He? Abi kim, kim küçük çocuk? Bu sınıfta ismi de Köpüş. Köpüş sen nasıl annemi dinlemezsin? Seni okula gitme demiş sana. Sana okula gitme demiş ve sen nasıl onu dinlemezsin? Gizlice evden çıkmışsın. Kardeşim beni sen kandırıyorsun ama yanımdaki arkadaşa benim kardeşim yok demiştim. Hani yoktu? Hani yoktu? Aha, aha, ben haklı çıktım. Aha, aha, ben haklı çıktım. Sen de bir sus ya. Bu da ailecek bir şey konuşuyor. Aynen, baban, baban var sanki yanında. Uy. Neyse abi, eve çağırıyor annem seni. Çok önemli. Hemen çağırıyor seni. Evde önemli bir konu konuşacakmışız. Ya olamaz. Yine mi? Evet abi, yine. Of. Neyse sen eşyalarını topla, hazırlan. Ben evde seni bekliyorum. Hoşçakalın öğretmenim. Yok. Çocuk kim oluyor da karnını düşürüyor be? Köpüşün abi kardeşiymiş. Hiç kardeşim var dememişti. Eve gelince.
Ya neden beni eve çağırdın?
Çünkü annem istedi.
Annemin hep istediğini de yapma be. Yapma, annemin kölesi gibi bir şey oldun.
Aynen aynen abi, aynen. Uy.